Değerli dostlar, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla ve de içtenlikle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi 2 gün önce Sedat Peker'in Makedonya'da gözaltına alındığı ve gözaltına alındığı sırada üzerinde sahte bir kimlikle yakalandı ve ona bu kimliği temin eden 5 polisin görevden alındığı bilgisiyle bizler sizlere bunun videosunu yapmıştık. Dileyenler o videomuzu izleyebilirler değerli dostlar. Bugün gene Sedat Peker ve adamlarına yönelik adeta bir şafak operasyonu diyebileceğimiz bir operasyon düzenledi. 7 ilde gerçekleşen bu Sedat Peker operasyonu şimdi sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Ama onun öncesi bir hatırlatma yapmak istiyorum değerli dostlar. Bundan sonra da sürecin nasıl işleyeceğiyle ilgili sizlere pek çok video yapacağız. Özellikle bu konuyla ilgili. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açın. Çünkü sizin 2 dakikada izleyeceğiniz bu videoyu gerçekten biz ciddi emekler sarf ederek hazırlıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Bu konuyla ilgili detaylı bütün bilgileri birkaç bir video halinde sizlere sunmaya devam edeceğiz. Ama öncelikle bugünkü operasyon hakkında sizlere bazı detayları aktarmak istiyorum. Operasyon 7 ilde gerçekleşti. İstanbul'da eş zamanlı bir şekilde 74 adrese operasyon düzenlendi. İstanbul dışında Ankara, Sakarya ve Trabzon gibi illerin olduğu toplamda 7 ile eş zamanlı olarak operasyonlar düzenlendi değerli arkadaşlar. Yapılan operasyonlarda 63 kişi hakkında gözaltı kararı bulunuyordu ve bu 63 kişi içerisinden 49'u gözaltına alındı değerli dostlar. Söylediğimiz gibi operasyon eş zamanlı bir şekilde yapıldı ve operasyon yapılmadan önce orası yakın takibe alındı, yani keşif yapıldı ve bu keşif dronlarla desteklendi değerli dostlar. Belirlenen adreslere sabah saatlerinde operasyonlar düzenlendi. Türkiye genelinde söylediğim gibi 121 adrese yapılan bu operasyonlarda toplamda 49 kişi gözaltına alındı değerli arkadaşlar. Ben buradan bilgilerimi sizlere notlar üzerinden aktarmaya çalışıyorum ki sizlere yanlış bir bilgi vermeyeyim değerli dostlar. Söylediğim gibi bu 63 kişiden sadece 49'u yakalandı ve onlara isnat edilen suçlar şöyle: çıkar amaçlı suç örgütü kurmak, adam kaçırma, tehdit, adam yaralama, yağma gibi suçlardan bu insanlara gözaltı kararı verildi. Aslında gözaltı kararı verilen kişilerden birisi de Sedat Peker'di. Biliyorsunuz yeraltı dünyasının olduğu gibi halk tarafından da çok sevilen, ciddi bir hayran kitlesi bulunan Sedat Peker şu anda yurt dışındadır değerli arkadaşlar. Ve tam olarak nerede olduğu belli olmasa da ben bazı kaynaklardan bazı bilgiler aldım ama bunları teyit etmediğim için şu an buradan söyleyemiyorum.
İstanbul'da söylediğim gibi 74 adrese operasyon düzenlendi. Bu operasyonlardan bazıları Bahçeli Evler, Kurtköy ve Beykoz'daydı. Bugün gene Sedat Peker'in evinde, biliyorsunuz Beykoz'da bir villası bulunuyor. Ve bu villasında, özür dilerim, villasında da bir operasyon yapıldı oraya. Sabah erken saatlerinde çok geniş bir araziye yapılmış olan bir villa olduğu için özel hareket polisleri villanın etrafını, arazisinin etrafını çevirdiler ve şu anda da, şu an size bu video yaptığımız saat itibariyle de operasyonlar devam ediyor. Villanın çok büyük olması dolayısıyla aramaların birkaç saat daha süreceği düşünülüyor. Değerli arkadaşlar, Sedat Peker'e yönelik bir kırmızı bülten çıkarılıp çıkarılmayacağına yönelik gene bir haber gündeme çıktı. Ama bu haberin doğru olup olmadığı, çünkü hükümet tarafından böyle bir duyuru yapılmadı ya da böyle bir resmi açıklama yapılmadığı için şu anda sizlere bunu söylemiyorum ama süreci yakından takip ediyorum. En ufak bir gelişme olduğu takdirde sizlere hemen bu konuyu da aktaracağım değerli dostlar. Söylediğim gibi kanalımıza abone olup bildirim zilini açın. Değerli arkadaşlar, operasyonu organize suçlarla ve özel hareket timleri beraber yürütüyorlar. Şu anda da söylediğim gibi Sedat Peker'in hem villası hem de özel jipi içerisinde didik didik, adeta didik didik arama yapılıyor. Bu aramalar sonucunda ne tür bir gelişme olacak, ben gene sizlere bunu aktaracağım. İstanbul'da yapılan operasyonlarda gözaltına alınanlar gene İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde şu anda sorguları devam ediyor değerli arkadaşlar. Bizler de gene bu sorgu sürecini de yakından takip ediyoruz. Bu konudaki bir gelişme olursa sizlere bu konuda bir gene video yapacağız. Söylediğim gibi 49 kişi gözaltına alındı. Aslında 63 kişi hakkında gözaltı kararı bulunuyordu. Bu kişiler arasında Sedat Peker de bulunuyordu. Ama Sedat Peker şu anda yurt dışında olduğu için gözaltına alınmadı. Gene bu konuda bir bilgi olursa sizlere aktaracağım. Değerli dostlar, daha fazla uzatarak ben sizin değerli vaktinizi almak istemiyorum. Kanalımıza abone olun. Bu konudaki bütün gelişmeleri sizlere en ince detayına kadar ben bugün gene bir videoyla sizlere aktaracağım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.